Ee, nerede kaldı bu kız?
Aa, Pelin nerede kalacak? Sınav sonrası sorulara bakacaklarmış. E sıcağı sıcağına yanlışına baksın da iyice aklına girsin dedim.
E anne ne konuştuk biz Allah aşkına? Niye izin veriyorsun ki? Gelsin evinde uyusun işte.
Yavrum, Sunam, gece vakti yollara düşeceğine. E, o vallahi ondan sonra ben pencerenin önünde dikilip duruyorum.
Ha, sen kal dedin yani.
Evet.
Dur sen dur, ben konuşacağım onunla. E babam ararsa ne yapacağız? Yine yalan üstüne yalan mı söyleyeceğiz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Alo? Baba? Evet şaşırdım vallahi. Dün aradın ya, bugün beklemiyorduk. İyiyiz babacığım, çok şükür. Sağ ol, annem de iyi. Banu... Banu evde yok baba. Bir arkadaşına gitti. Hı hı.
Suna, yaktın bizi Suna. Mahvolduk. Adam çıra gibi yakacak bizi.
Evet baba, hı hı. Tamam babacığım, ellerinden öperim. Anneme de selamını iletirim. Tamam baba.
Kızım sen ne ettin ya? Bari arayayım da haber vereyim kızcağıza. Baban mahvedecek Banu'yu. Hem onu hem bizi. Ne yapıyorsun sen Suna? Suna kızım ne yapıyorsun sen ya?
Ya mahvederse etsin anne. Yetti artık ama. Sakın haber vermek yok Banu'ya. Babam onu şimdi cepten arayacak. Versin ağzını payını da görsün gününü. Anne! Banu'ya haber verilmeyecek o kadar. Ya babam da poliçeyi emanet ede ede Banu'ya etmiş. Banu eve gelecek de poliçeyi bulup babama yollayacak. Ha. Yok işte yok. Şuna bak. Pasaklı. Kimdir nereye koydu poliçeyi? Bu ne şimdi? Dershane kitapları mı?